Selamünaleyküm. Şu güzel yaratılışı görüyorsunuz. Oğlum yine yatakta. Bak <laughs> sesi duydukça şımarıyor. 17 Ekim Perşembe saat öğlen 14.34. Pamuğum yine yatakta. Dediğimiz gibi yatakta. Çok yatağı var oğlumun. Şu anda kendi yatağında. Birazdan başka yatakta olur. Geziyor sürekli. <laughs> Görüyorsunuz bu yatakta artık küçük geliyor ona. Artık bu yatakta küçük geliyor oğluma. Küçük geliyor oğluma bu yatak. Pamuk. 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 Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Pamuk. Senin o ayaklarını yerim. Senin o ayaklarını yerim. Yine dışkılarını sürmüş olmadık yere, paspasına. Ne yapacağız bu hayvanın bu dışkı sorunuyla acaba? Ne yapacağız acaba? Çok da tatlı, kızamıyor ki insan. <laughs> Kızamıyor ki. Kızamıyor ki. Bu dışkı sorun tabii büyük bir sorun. Ama ne yapacağız? Oğlumuzu böyle idare edeceğiz artık. Değil mi oğlum? Değil mi yavrum? O bakışını yerim senin. Bakışını yerim senin. Yerim o bakışı. Şu bakışa bakın. Hadi oğlum pati ver. Ver pati. Ver bakayım pati. Hadi. Erkeksin ya, nasıl rahat yatıyorsun değil mi? Değil mi? Erkek olmanın faydaları. Erkek olmanın avantajları he? Bak. Kız olsan böyle yatamazsın değil mi? Değil mi oğlum? Kız olsan böyle yatamazsın değil mi lan? He? <laughs> Şuna bak. UFO görmüş şey gibi baktı aynı. Şimdi yürü. Kız olsan böyle yatamazsın değil mi? Kız olsan böyle yatamazsın değil mi? Bak bak bak, terbiyesize bak. Bak terbiyesize bak bak. Pişt. Terbiyesiz. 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 Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geliyoruz. Oğlumuz uyusun. Oğlumuz uyusun. Terbiyesiz. Terbiyesiz kedi. Rahata bak, rahata. Rahata bak oğlumdaki, maşallah. Evet, hepiniz hayırlı.